Bugün kentsel dönüşümdeki durum ortada. İzmir'in 4'te 3'ünün imar durumu belli. Ama birileri Türkiye'nin en fazla kentsel dönüşüme ihtiyaç duyduğu bu şehirde Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığını kapatır, gider LGBT Daire Başkanlığını açar. Hadi gelin LGBT'nin Daire Başkanlığını nasıl açtığınızı Karşıyaka'da anlatın. Bu sapkınlığa da asla fırsat vermeyeceğimizi Şanlıurfalı hemşehriler olarak söylüyorum. Bugün burada bunu izah edemezsiniz. Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı kapatacaksınız. İzmirli çocukların geleceğinden çalacaksınız. Diğer taraftan da sapkın bir zihniyetin hizmetine Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerini sunacaksınız. Yazıklar olsun diyorum ve bu şehrin bir milletvekili olarak aileyi, aile kurumunu her zaman muhafaza edeceğimizi tekrar ifade etmek istiyorum. Aile bizim en güçlü kurumumuz. Bunun için ne olur tüm büyüklerime sesleniyorum. Bu sapkınlıkla ilgili mücadelede hepimizin katkısı olması lazım. İzmir'in parasını, İzmir'in bütçesini, İzmir'in insan kaynağını bu gibi sapkın düşüncelere asla yem etmememiz lazım. Bunun için de 31 Mart 2024 tarihinde hepimize büyük işler düşüyor diyorum. Çağrımı bu şehirde yaşayan, bu şehirde sokak sokak emek vermiş tüm teşkilatlarımız adına yineliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.